Oluşturarak hem de attığı somut adımlarla Kudüs ve Filistin meselesi konusundaki duruşunu her zaman göstermiş bir ülkedir. İsrail'in en çok hedef aldığı ülkenin Türkiye olması doğru yolda olduğumuzun da bir göstergesidir. Bu mücadele İsrail'i bu yanlış adımlarından geri çevirene, akıtılan masum kanlarının hesabını sorana kadar sürecektir. Buradan bir kez daha İsrail zulmüne karşı direnen Filistinli kardeşlerimize desteğimizi ifade ediyoruz. Dünyadaki tüm Müslümanları yeniden dirilişe, yeniden ayağa kalkmaya davet ediyoruz. İnsanlığı herkes için büyük bir tehdit oluşturan bu saldırılara, haksızlıklara, şımarıklıklara karşı harekete geçmeye davet ediyoruz. İnşallah Kudüs'ün esenliği, Filistinli kardeşlerimizin özgürlüğü, Filistin topraklarının bağımsızlığa kavuşacağı günler yakındır. Rabbim birliğimizi daim eylesin.
Amin. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Dünya susma, insanlığa sahip çık. Dünya susma, insanlığa sahip çık. Dünya susma, insanlığa sahip çık.
Sivas'tan Gazze'ye direnişe bin selam.
Sivas'tan Gazze'ye direnişe bin selam. Sivas'tan Gazze'ye direnişe bin selam. Sivas'tan Gazze'ye direnişe bin selam. Sivas'tan Gazze'ye direnişe bin selam.